Dedik ki peygamberler mübah olan şeylere düşkünlük göstermezler. Yemeye, içmeye, yatma, yatmaya, uyumaya dedik. Neden? Neden düşkünlük göstermezler? Çünkü Allah Teala onlara yüce mertebeler vermiştir. Peygamberlerin mertebeleri çok yüksektir. Kalpleri ilahi sırları anlayacak bilgilerle doldurulmuştur. Peygamberler farklı ikramlara mazhar olmuş insanlardır. Evet, onlar hangi mübah şeylerle yetinirler? Onlar hayatlarını devam ettirecek kadar mübahla yetinir. Yeme, içme konusunda da aşırıya gitmezler. Hayatlarını devam edecek, ettirecek kadar. Peygamberlik görevlerini yerine getirecek, ibadetlerini ifa edecek kadar mübahla yetinirler. Yani ayakta kalmak için ne kadar yemek, içmek ve diğer nimetlerden istifade etmek gerekiyorsa onlar o kadarını yaparlar. Fazlasını yapmazlar. Dünya hayatı için gerekli olacak kadar mübahla yetinirler diyor müellifimiz. Evet. Biz de öyle olmalıyız. Hayatımızı devam ettirecek kadar mübah şeylerle, e, mübah şeylere ilgi duymalıyız. Yemeliyiz, içmeliyiz. O kadar. Hiçbir şeyin aşırısına kaçmamalıyız güzel kardeşlerim. Ölçümüz bu.